Günaydın. Çocuk sahibi olmak isteyen hastama bugün rahim filmi çekeceğiz. Hazır fırsat gelmişken HSG yani rahim filmi hakkında bilgi vermek istiyorum. Rahim filmini kimlere çekiyoruz? Korunmasız ilişkiye rağmen gebe kalamayan hastalarımızdaki en önemli istediğimiz testlerden biri rahim filmi. Rahim filminde ne yapıyoruz? Tüpleri ve rahimin iç kavitesini değerlendiriyoruz. Eğer gebeliğin yerleşimine engel bir durum varsa kavitede tedavi öncesi bunun için cerrahi müdahaleler gerekebiliyor çünkü. Bir de tüpler açık mı değil mi onları değerlendiriyoruz. Tüplerin açık olup olmamasına göre de tedavi şeklimiz değişmekte. Rahim filmini adet bitiminde çekiyoruz. Biraz ağrılı bir işlem olduğu için de ben genelde hastalarıma anestezi altında rahim filmi çekiyorum. Daha gayet konforlu, acısız, ağrısız bir şekilde film tamamlanıyor. Önemli bir test, mutlaka yapılması gereken bir test. Eğer sizin de hani bu tarz gebelikle ilgili planlarınız varsa, denemenize rağmen gebe kalamıyorsanız mutlaka rahim filmi çektirin.